Güneş var karşıda.
Al abi. Çekiyor şu anda.
Bak şimdi şuradan kayacaksın.
Tamam şu Hasan abinin oraya gidelim. Abi bana bak. Aşağı doğru kaydığını hissettiğin zaman direksiyonu tam sağa yap. Gel sen şimdi. Gel. Gel. Şu solda aynayı da geç kapatsana.
Aynayı kapat da kırılmaz. Burayı.
Burayı lan nereye gidiyorsun?
Burayı kapat.
Niye?
Yerde derin bir çatlak.
Kırılmasın ayna.
Biraz önce Pajero ile geçtik.
Gel.
Şimdi Galloper deniyoruz.
Gel.
Direksiyonda Efe.
Gel. Gel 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 gel. Hiç korkma gel. Gel abicim. Gel. Hafif gel. Tamam gel. Gel. Gel öyle. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Hiç korkma gel. Hafif çok gel öyle gel. Çok değil. Hafif. Tamam gel. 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 Tamam çok değil. Bas buraya in. Bas aşağı in. Bas. Bas in. Bas. Çok iyi. Aşağı. Gel. Yavaş. Gel, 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 gel. Şimdi çökür. Yavaşça çık yukarı.
Şu an 40 derece eğim var.
Çık şimdi. Çık, çık. Arkalar yine. Tamam çok güzel. Çok güzel şu an.
Vay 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 vay.
Dur. İşte benim galopırım. <laughs>
<laughs>
Devam et sollu. Çok iyi. Harika. Süper. Melih'in içinden geçtik. Lastik izini görüyor musun?
Nasıl yani? Vallahi.
Buradan kaydım, buradan şuradan içine düştük geçtik.
Dur abi çekil.
Tek Oraya mı geçeceğiz?
Lastik dışarıda.
Evet.
Olmaz öyle.
Böyle mi geleceğim? İçine mi yatacağım mı?
Kesin kayar. Kesin kayar.
Yapacak, bırak.
Baştan içinden girsin abi, kesin kayar o.
Gel abicim. Gel.
Oradan yol yok mu abi?
Gel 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 gel.
Hayır abi, biz buradan yatırarak geçelim diyoruz.
Abi boşta olan iki kişi sağ tarafına asılsın arabanın. Geç abi, çık demirin üstüne, bir şey olmaz. Yavaş. Bir dakika. Çık çık çık, demirin üstüne çık.
Nereden geçtim ben ya? Çıkın demire.
Çık. Çık.
Böyle böyle inecek.
Evet, geriye doğru gücünüzü atın abi. Evet, gel abi. Hafif sol yap gel. Sol. Sol yap. Sol yaparak gel. Sol yap. Sol. Devam et. Devam. Devam. Sağ. Biraz sonra sağ yap. Devam.
Yattı araba. Araba yattı yattı.
Bir daha. Aç aç kalkacak ki. Aç. Evet. Sağ yap. Devam. Arabayı geçince sağ yap. Devam et. Çok iyi. Bir kırmızı. Devam et. Devam. Sağ, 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 sağ. Devam. Devam.
Devam, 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 devam. Korkma, devam. Toplayacağız şimdi. Tamam, devam. Çıkacak. Çok iyi. Devam. Devam. Çok iyi be. Süper. Devam. Bravo. Sen sağa çıkıyorsun. Evet. Çık.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Helal.
Bravo.